Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Şöyle iki rengim var. Sarı ve yeşil. İkisinin markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben modelimin arasına böyle sinek kanatları yapacağım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek ara kısmını yaparak başlayalım. Bir tane iniş zürafamız, ikinci zürafamı yaptım. Zürafamın başına geri dönüyorum. Şimdi tekrarlayacağız beraber. Hemen zürafamın içine, aynı zürafamın içine batarak buraya bir pırpır yapıyorum bu boyutta. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine iniyorum. Zürafamın içine inerken biraz ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde. Hemen tekrarlayalım. Birinci zürafama batıp aşağı iniyorum. İkinci zürafama batıyorum. Zürafa yaptım. İkinci zürafamın başına geri dönüyorum. Aynı zürafama batarak önce bir pırpır yapıyorum. Şu boyutta pırpırımın başına batıyorum. Aynı yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. Ara kısmına bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Modelimin arasında beş tane boş zürafa bırakacağım. bir, şöyle iki, buraya ip eklemişim, görüntüsü kötü duruyor. üç, dört ve beş. beş tane boş zürafa bıraktıktan sonra üç tane de modelimin altı için kullanacağım. üç tane zürafa. bir, iki ve üç. Hemen bir, iki, üçüncü zürafamın başına geri dönüyorum. Şöyle yakından göstereyim. bir, iki, üçüncünün başına geri dönüyorum.
Minik bir yuva oluşturacağız burada. Hemen birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. İkinci zürafama batıyorum. İki tane zürafam oldu. Hemen birincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ona batarak burada bir yuva yapıyorum. Şöyle yuvamız bu şekilde olacak. Hemen yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa bu şekilde. Şimdi yuvamın içine batıyorum. Burada önce bir pırpır yapıyorum. Şu boyutta olması yeterli. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu modelimiz tamamı sinek kanatlarından oluşuyor. Bu şekilde ara kısmından yaptığımızın aynısını buraya yaptık. Şimdi yine yuvamın içine battım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. İkinciyi de yaptım. Yine tekrarlıyoruz. Bir tane pırpır yapıyorum. Tepeye çıkıyorum. Toplamda dört tane yapacağız. Yuvamın içine iniyorum. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Bunu dörde tamamlarken. Yeni açmış olduğum Örgüm Aşkım kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Örgü Aşkım kanalıma İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız diğer kanalım yerinde mevcut. Oradan bulabilirsiniz. Çok güzel örgü modellerim var arkadaşlar. Örgüyle ilgilenenlerin dikkatine. Evet, küçük bir hatırlatmanın ardından hemen bir, iki, üç ve dördüncünün inişini sağlıyorum. Bu şekilde ipimizi bol bırakarak dördüncüyü de tamamlıyorum. Hemen birinci şöyle zürafamı batarak aşağı iniyorum. Bakın ikinciye batıyorum. Aşağı iniyorum. Son zürafamı batıyorum. Ve bu şekilde inişimi sağladım. Hemen bu tarafa da beş tane boş zürafa yapacağım. Sonrasında birkaç tane sinek kanadı yapıp hemen gülüm için geleceğim. Evet, ben bu şekilde yazmamın alt kısmını bu kadar yaptım model çıkarmak için. Sizler yazmanızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitireceksiniz. Ben model çıkardığım için arasında beş tane sinek kanadı yaptım. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Model hafif bir model, arasında beş altı tane ideal diye düşünüyorum. Hemen Birinci sinek kanadımın iniş ipine batarak ikinci rengimle burayı sabitliyorum. Şöyle boş düğüm olmuş, tekrarlıyorum. Bu şekilde sabitledim. Hemen sabitlediğimiz yuvamıza batarak burada bir tane bu boyutta şöyle pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. Dediğim gibi tamamı sinek kanadından oluşuyor. Bu şekilde birinci yaptım. Tekrar aynı yuvama batıyorum. Yeni bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde ikinciyi de yaptık aynı yuvanın içine. Tekrarlıyoruz. Aynı yuvama yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı yuvamın içine iniyorum. Her sinek kanadımızda üçer tane, sinek kanadımızın iniş ipinde üçer tane şöyle sinek kanadı yapıyoruz. Şöyle diğer sinek kanadıma, sinek kanadımın iniş ipini bakın şu şekilde geçerek buraya hemen şöyle bir geçişimi yaptım. Minik bir zürafa arada olacak. Hemen yine iniş ipimize batarak burada da yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrarlıyoruz işlemi arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şöyle her sinek kanadımızın iniş ipine her bir tanesine üçer tane bu şekilde sinek kanatları yapıyoruz. iki. Yine aynı yuvama bir pırpır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Aynı yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakıyoruz. Bu şekilde burayı da üçe tamamlamış olduk. Hemen şöyle düzeltelim. Hemen diğer sinek kanadımın iniş ipine batarak buraya geçişimi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ben buraya da aynı işlemleri yaparak üçer tane yine sinek kanadı buraya da yapacağım.
Diğer son sinek kanadıma yine aynı işlemleri uygulayacağım. Ve son haliyle fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama elli beş altmış T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Çok gösterişli fakat çok işçiliği olmayan zarif tatlı bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.